Ya bebek her yerde bebek
Çok akıllı ya.
Aa,
Hadi
gösteri yapıyor kendi kendine. Baksana ya.
Ya makara yaptı kendine. Bayağı oynuyor.
Ay.
Bence yine yapabilirim aynı şeyi.
Yani, yani el hareketi yapıyor kendine.
Yapmıyor.
Aa, buna sokmuş kesinlikle.
Hmm.
Bu sırada kardeşimi oturtuyorum buraya.
Ay, zinciri var.
Kumsal sokma anneciğim kafanı oraya. Gel.
Kumsada alır mısın? Mickey'yi. Kardeşini oturtacağım.
Gel Kumsal.
Ama babacığım yoruldum kardeşini taşırken bir tane.
Hadi gel bebeğim. İstersen ben taşıyabilirim Mickey'yi.
Böyle siliyorsun.
Gel.
Ben de aklım olsun.
Taşıyayım mı? Ayakkabıların altta kızım.
Oo, nasıl çok iyi.
Ayakkabıları burada. Bak orada.
Bak maymun duruyor duruyor, bir anda böyle maymunluk geliyor, zıplıyor oraya gidiyor.
Dur anneciğim dikkat et. Anneciğim dikkat et.
Bence bilerek atıyor kendini.
Bence de değil mi? Düşünüyorum.
Bak burada da var maymun.
Kumsada bak.
İçeride büyükler var. Bir sandalye çeksinler, ben bunu izleyeyim.
Ben de ya.